Bölme, bölünebilme ve EBOB, EKOK konusunun beşinci testinde ilk soruya bakalım. Sevgi elindeki bilyeleri ikişer, üçer ve dörder saydığında her seferinde bir, bir, bir bilye artıyormuş. Yüzden az bilyesi varmış, bu biliniyormuş. En fazla kaç bilyesi var bulalım. Şimdi Sevgi'nin elindeki bilyelere A dersek ikişer saydığında da üçer de dörder de her seferinde bir bilye artıyor. Yani ikişer saydığında da artı bir gelecek. X dersek ikişer saydığına. Üçer saydığında da bir gelecek. Dörder saydığında da. Bunlara da X, Y, Z olarak verdim. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Her taraftan bakın burada herhangi bir katı olmadığı için burada ekok uygulayamayız. O yüzden her taraftan bir çıkartırsak A'dan da çıkartacağız doğal olarak. Burada iki x, burada üç y, burada da dört z kalacak. Bakın A eksi bir sayısı yani bilyelerinden bir eksiği ikinin, üçün ve dördün de katıymış. Yani bunlar en fazla nerede kesişir, nasıl buluruz? Ekok'tan. iki, üç, dördün ekoku kaçtır? Bulalım, burası iki, bir, iki, üç. ikinin karesi çarpı üçten dört çarpı üç, yani ekokları on ikidir değil mi? Yani aslında a eksi bir eşittir on ikinin katıymış. on ikinin bir katı olacak. O yüzden bakalım şimdi yüzden az bilyesi varmış. En fazla diyor değil mi? K'ya burada yüzü geçmeyecek şekilde en fazla değeri vermemiz lazım. Bakın dokuz verirsek yüz sekiz olur burası, geçer. O yüzden sekiz verdiğimiz zaman A eksi bir eşittir. Burada kaç olacak? doksan altı olacak değil mi? A ne olacak bu durumda? Elindeki bilyeleri de doksan yedi tane, yani E şıkkını bulabiliriz. İkinci soruda boyutları sırasıyla üç, dört, beş santim olan kutularımız var. Bunlarla içi dolu küp yapılacak. En az kaç kutu gerekir? Bulalım. Burada arkadaşlar bakın kutulardan küp oluşturacağız. Yani parçadan bütüne gideceğiz. O yüzden ekok uygulamamız lazım. üç, dört, beşin ekokunu alırsak bunlar en küçük ortak katları nedir? altmıştır arkadaşlar. altmış sayısı üçüne de bölünebilen en küçük sayıdır diye düşünün. Çünkü en az kaç kutu gerekir diye soruyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? Kutunun hacmini bulmamız için aslında, yani kutu sayısını bulmamız için bu küpün içerisinde küpün bir kenarı kaç olacak şimdi? altmış santimetre olacak değil mi? altmış çarpı altmış çarpı altmış, bu nedir? Küpün hacmi. Peki kutunun hacmine, yani içerisine kaç tane kutu sığar onu bulmamız lazım. Bu altmış santimetre olan, bir kenarı altmış santimetre olan küpün içine. Şimdi ne yapacağım? Kutunun hacmine bakacağım. Kutunun hacmi ne? Zaten üç, dört, beş olduğu için üç çarpı dört çarpı beştir. E sadeleştirirsek zaten kutu sayısını buluruz. Burası yirmi. Burayı da sadeleştirdim on beş. Burayı da sadeleştirdim arkadaşlar on iki. Nedir? üç yüz çarpı on ikiden cevabı da üç bin altı yüz olarak buluruz.
Üçüncü sorumuza bakarsak uzunlukları altmış dört ve yüz yirmi santim olan iki çubuk var. Bunlar kesilerek eşit uzunlukta parçalar haline getirilecek. En az kaç parçaya ayrılır? Bulalım. Bakın burada bütünden parçaya gideceğiz. Yani EBOB bulmamız lazım. Şöyle düşünün. Şöyle iki tane çubuk var diyelim. Bu altmış dört santimetre olsun. Şu da yüz yirmi santimetre olsun arkadaşlar. Bunlar kesilecek, parçalara ayrılacak. Şimdi E B O B'unu bulursak altmış dört ile yüz yirminin bakalım kaç çıkacak. ikiye böldüm. altmış. Aynı anda böldüğü için yuvarlağı alıyorum. ikiye böldüm on altı, otuz. Bu da ikisini birden böldü. Yuvarlağı aldım. ikiye böldüm sekiz, on beş. Bir daha yuvarladım. Zaten bundan sonra üçe beş gelecek buradan. Bir daha aynı şeyi bulamayacağız. O yüzden EBOB kaçtır arkadaşlar? EBOB eşittir sekizdir. iki, iki çarpı iki çarpı ikiden bu altmış dört ile yüz yirminin E B O B'u sekizdir. Yani aslında bunları sekizer sekizer ayırmamız lazım. Ayırdığımız zaman bakın altmış dört santimetrenin içerisinde kaç tane sekiz var? Bölelim. Kaç tane var? sekiz tane var değil mi? yüz yirminin içerisinde kaç tane var? sekize bölersek on beş tane parçaya ayrılır diyebiliriz. Yani aslında en az on beş artı sekizden yirmi üç parçaya ayrılır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakarsak eni yüz yirmi metre ve boyu yüz metre olan dikdörtgen şeklinde alanımız var. Eş kare bölümlere ayrılacakmış. En az kaç bölüme ayrılır? Bulalım. Yine aynı şekilde böyle bir çizersek eni arkadaşlar yüz yirmi metreymiş. Şurasına yüz yirmi, boyuna yüz metre dersek böyle bir alanımız var. Bakın yine bütünden parçaya gideceğiz. Yani EBOB bulacağız. yüz ile yüz yirminin E B O B'unu bir bulalım. Direkt bakın ona bölünüyor ikisi aslında. Hiç iki ile uğraşmanıza gerek yok. Direkt ona bölebilirsiniz ilk başta. Burada on, burada on iki kalır. Bir daha ikiye böldüm. beşe altı kaldı. Daha fazla bölünmez zaten. on çarpı ikiden E B O B'ları yirmidir arkadaşlar. Yani bu alanın içerisinde yirmiye yirmi olarak şurası yirmi, şurası yirmi olarak ayırmamız lazım. Bakalım ne kadar ayrılır. Şimdi ne yapacağız? Toplam alan bölü ne yapacağız? Küçük karenin yani küçük alanın alanını böleceğiz. Yani bölüm sayısı diyeyim. Bölüm sayısı eşittir. Toplam alan nedir? yüz yirmi çarpı yüzdür. Küçük kare alanın alanı nedir? Yani kare kısmı yirmi çarpı yirmidir. Burada altı kaldı. Burada kaç kaldı arkadaşlar? beş kaldı. altı çarpı beşten de cevap otuz olarak bulunur. Beşinci sorumuzda üç farklı alarm sırasıyla iki, beş ve yedi saatte bir çalıyormuş. üçü aynı anda çaldıktan kaç saat sonra tekrar aynı anda çalarlar? Bu saat sorularında arkadaşlar ekok uyguluyoruz. Neden? Çünkü iki saatte, beş saatte, yedi saatte bir çalıyorsa en küçük ortak katlarını bulmamız lazım ki en az nerede kesişiyorlar onu bulalım. Yani ilk çaldığı anı bulalım. Ekokunu alırsak zaten iki, beş, yedinin direkt zaten üçü aralarında asal olduğu için zaten direkt çarpabilirsiniz. Çarptığınız zaman zaten direkt yetmiş sonucunu bulacaksınız. Altıncı soru yine saat sorusu. üç farklı alarm sırasıyla bakın bu kez rasyonel sayılar var. Saatler o şekilde göstermiş. Yine aynı soru üç aynı anda, bu sefer saat üçte çaldığına göre tekrar saat kaçta çalarlar onu bulalım. Yine ne yapacağız? Ekokunu alacağız. üç tane sayının istiyorsanız burada saati dakikaya çevirerek yapabilirsiniz. İstiyorsanız rasyonel sayıların ekoku şeklinde yapabilirsiniz. Ben onu göstereceğim burada size. Rasyonel sayıların ekokunu beş bölü sekiz dedik. Bakın rasyonel sayıların ekoku payların ekoku, yani şöyle bir, iki, beşin ekoku bölü paydaların EBOB'u şeklinde bulunur. EBOB iki, üç, sekiz şeklinde bulunabilir arkadaşlar. Zaten bunlar aralarında asal. Bakın bunlar da zaten üçü asal aralarında. Ekokları nedir? üçünün çarpımı yani ondur. Bunların EBOB'u nedir arkadaşlar? birdir. Yani cevap da ekokları ondur. Yani on saat sonra demek bu. üçte çaldığına göre üçe on ekleyelim. sıfır üç sıfır sıfır artı on sıfır sıfır. Yani bir daha saat on üç sıfır sıfırda çalarlar diyebiliriz. Yedinci soruda boyutları on iki, on beş ve kırk sekiz metre olan dikdörtgenler prizması şeklinde bir odamız var. Bu odaya boş yer kalmayacak şekilde eş küpler konulacaktır. Bu eş küplerden bir tanesinin hacmi en çok kaçtır? Bulalım. Öncelikle bakın burada bütünden parçaya gidiyoruz. Yani EBOB kullanmamız lazım. on iki, on beş, kırk sekizin EBOB'unu bulalım. kırk sekiz. ikiye böldüm. Burası kaç? altı. Burası on beş kaldı. Burası yirmi dört. ikiye bölünüyor bir daha. üç. Burada kaç kaldı? Yine bölünmedi. Burası on iki. Burası yine ikiye bölünüyor. altı oldu. üçe on beş. Yine ikiye böldüm. Bakın üç, on beş, üç. Bu kez üçü de üçe bölündüğü için arkadaşlar bunu yuvarlığa aldım. Burası bir, burası bir, burası beş kaldı. Bir daha zaten bölmeye gerek yok. EBOB'ları üçmüş arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu içerisindeki bu küpün bir tane kenarının uzunluğu sadece. Yani hacmi nedir? üçün küpüdür arkadaşlar. Bu bir kenarı üç ise yani cevap da yirmi yedi olarak buluruz. sekizinci soruda boyutları altmış metre ve seksen metre olan bahçe var. Bu bahçenin etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Her köşede bir ağaç olmak şartıyla en az kaç ağaç dikilir? Bulalım. Yine bakın bütünden parçaya gideceğiz. Yani EBOB kullanacağız. altmışta seksenin EBOB'u nedir? Bakın ikisi de yirmiye bölündüğü için direkt bölebiliriz. Burada üç, burada dört kaldı. Yani EBOB arkadaşlar bakın yirmidir. Yani şöyle düşünün. Şöyle bir bahçemiz var diyelim. Burası altmış, burası seksenmiş. Bakın yirmişer yirmişer gidecek. Yani bir kenar yirmi olacak demek. Şu EBOB'u bulduk ya. Yani şurası aslında kaça ayrılacak? üçe ayrılacak. Hepsi yirmi olacak. yirmi yirmi. Burası da ne, neye ayrılacak arkadaşlar? dörde.
Hepsi yirmi, yirmi olacak. Ama şimdi ağaç dediği için bakın her köşede bir ağaç olacak değil mi? Her köşede bir ağaç var. Zaten EBOB'unu da bulduk. Yani bakın şuraları da direkt ağaç olacak. Aslında bunu nasıl hesaplayabilirsiniz? Direkt şöyle de sayabilirsiniz. Ya da isterseniz direkt mesela şurada üç tane var. Hani üçe dört kaldı ya, mesela üçten iki tane var. Bakın şuradan dört, buradan da üç, buradan da dört tane diyerek aslında iki çarpı üç artı iki çarpı dört olarak, yani iki kenarda da bakın üç, üç, dört, dört var. Bu şekilde hesaplayarak daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Çünkü burası daha da büyüyebilir. Hani daha büyük sayılarla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden direkt cevabı on dört olarak verebiliriz. dokuzuncu soruda dört farklı poşetteki kırk, altmış, seksen ve yüz yirmi kilogramlık şeker var. Eşit ağırlıklı torbalara ayırmak isteniyormuş. En az kaç torba gerekir? Bulalım. Yine bütünden parçaya gittiğimiz için EBOB uygulayacağız. EBOB uygularsak kırk, altmış, seksen ve yüz yirminin EBOB'unu bulalım. Zaten bakın dikkat ederseniz dördü de yirmiye bölündüğü için hiç uğraşmanıza gerek yok. ikiye bölmekle. yirmiye böldüm iki, üç, dört ve burada da altı kaldı. Bakın burada daha fazla aynı şeye bölünebilen olmadığı için bakın üç var çünkü burada. O yüzden direkt EBOB'u yirmi olarak kabul edebiliyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Zaten kırk kilogramlık torbadan yirmi kilogram yirmi kilogram olarak ne kadar ayrılır? iki değil mi? altmıştan ne kadar ayrılır? Zaten burada direkt bölmüş olduk. üç tane torba çıkar bundan. seksen kilogramlıktan dört, buradan da altı. Direkt hepsini toplarsak toplayalım şöyle beş, dokuz, on beş olarak cevabı bulabiliriz. onuncu soruda uzunlukları yirmi, otuz ve otuz beş santimetre olan üç tane tahta çubuk var. Bu kesilerek eşit parçalara ayrılacak. Bu sefer kaç kesim yapılır? Onu bulalım. Yine çubuk sorusu, yani EBOB bulacağız. yirmi, otuz, otuz beş. EBOB'unu bulursak zaten üçü de beşe bölündüğü için direkt bölelim. Burada dört kaldı. Burada altı. Burada yedi kaldı. Bakın EBOB arkadaşlar bu üç sayının beştir. Yani şöyle düşünürsek bakın şu yirmi santim olsun. Bunu arkadaşlar beşer beşer ayırmamız için kaç parça ayırmamız lazım? dört değil mi? dört parçaya bakın beş santim beş santim ayırdık da kaç kesim yapmış olduk? Bakın bir, iki, üç kesim yapmış olduk değil mi? Aynı şekilde diğer çubuklara bakalım. otuz santim için arkadaşlar altıya ayıracağız. iki, üç, dört, beş. altıya ayırmak için de bakın hep beş yaptık. Bir tane azı değil mi arkadaşlar? otuz beş için de zaten yedi parça ayıracağız ama altı kesim yapacağız. O yüzden direkt bunu hatta bölünmüş hali var direkt burada. Mesela dörtten bir çıkartın üç demiştik orada. üç kesim. altıdan bir çıkarttık beş. yediden bir çıkarttık da arkadaşlar altı tane kesim yapılır. Yani sekiz artı altıdan on dört kesim yapılır diyebiliriz. on birinci soruda yüz otuza hangi pozitif tam sayıyı eklersek bu sayı dokuz, on iki, on beş ile tam bölünür bulalım. Bu sayının dokuz, on iki, on beş ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar bunun ekokunu, üçün ekokunu bulmamız lazım. Bulalım.
Bu sayıyı bölebilen en küçük sayı, yani bu üç sayıyı bölebilen en küçük sayıyı bulmak istiyorum. ikiye böldüm dokuz, altı, on beş, ikiye böldüm dokuz, üç, on beş, üçe böldüm burada bir, burada üç, burada beş kaldı. üçe böleceğiz, bir de beşe böleceğiz değil mi? ikinin karesi yani dört çarpı dokuz çarpı beşten otuz altı çarpı beş yani yüz seksendir arkadaşlar. Bu en küçük yüz seksen sayısı, bu üçünü de bölüyormuş. Yani yüz otuza ne eklememiz lazım? yüz seksenden de yüz otuz çıkartırsak yani elli eklememiz lazım diyebiliriz. on ikinci sorumuzda bir x doğal sayısı var. beş ile bölündüğünde üç, dört ile iki kalanını veriyor. üç ile bölününce de bir kalanını veriyormuş. X'in en küçük değerini bulacağız. Rakamlar toplamını bulacağız. Öncelikle şöyle düşünün. X'i beşe bölüyoruz arkadaşlar. A diye bir sonuç olsun. Ne kalıyormuş? üç. X'i bir de dörde bölüyormuşuz. B diye bir sonucumuz olsun. Ne kalıyor? iki. X'i bir de üçe bölüyoruz. C olsun sonuç. bir kalıyor değil mi? Yani arkadaşlar şöyle düşünün. A diye bir sayı olsun arkadaşlar. A demeyelim de buna. X diyelim. Neye eşit? beş A artı üçe eşit. Buradan baktığımız zaman. Buradan baktığımız zaman dört B artı ikiye eşit. Buradan da eşittir üç C artı bire eşit. Bakın gördüğünüz gibi soru bu hale gelmiş oldu. Aslında problemi bu hale getirmiş olduk. Şöyle düşünelim, bakın burada aralarındaki fark iki değil mi hepsinin de? Şimdi bunlar tam olarak bölünmediği için ekoklarını alamayacağız. O yüzden ne yapacağız? Her tarafa iki ekleyeceğiz. Eklediğimiz zaman burada x artı iki gelir. Burada beş a artı beş, dört b artı dört eşittir üç c artı üç gelecek. Bakın bunlar aslında şöyle düşünün. X artı iki eşittir beş a artı birdir. dört b artı birdir eşittir üç c artı birdir. Bakın x artı iki sayısı hem beşin hem dördün hem üçün de bir katı olmak zorunda. Çünkü bakın beş çarpanı var, dört çarpanı, üç çarpanı. O yüzden bakın direkt çarpan hale geldi. beş, dört, üçün ekokunu alırsak üç, dört, beş. Ekokları arkadaşlar altmıştır. Yani x arkadaşlar en az alabiliyordu. Zaten bize de en küçük değerinin rakamları toplamını sormuş. Ama bu x artı iki eşittir altmış diyoruz. Ekokunu aldığımız için x ne oluyor buradan arkadaşlar? Direkt elli sekiz. E rakamları toplamı da nedir? beş artı sekizden on üç cevabını buluruz. on üçüncü soruda yüz yirmi litre süt ile yüz litre su hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde eş hacimli şişelere doldurulacakmış. En az kaç şişe gerekir? Bulalım. Bakın burada da bütünden parçaya gideceğiz. Yani yüz ile yüz yirminin E B O B'unu bulacağız. Direkt ikisi de yirmiye bölünüyor arkadaşlar. Böldüm. Burada kaç kaldı? beş. Burada da altı kaldı. E B O B'ları neymiş direkt? yirmiymiş değil mi? yüz yirmi litre süt için yirmi yirmi ayırırsak kaç tane şişe gerekir? yirmiye böldüm. altı. yüz litre sütte, suda ne gerekir arkadaşlar? yirmiye böldüm çünkü birbirine karışmayacak şekilde diyor. Eşittir beş. Toplarsak bunları zaten sonucu da on bir olarak buluruz.
on dördüncü sorumuzda dairesel bir pistte on sekiz, yirmi dört ve otuz dakikada koşan üç atlet var. Aynı anda aynı noktadan yarışa başlıyorlar. Yarışa başladıktan sonra ilk kez yan yana geldiklerinde hızlı atlet pisti kaç defa turlamıştır bulalım. Yani burada arkadaşlar yine saat sorusu gibi düşünebilirsiniz. Yani bunların ne zaman bu birleşeceğini, aynı anda aynı yere geleceğini bulmak için ekokunu bulmamız lazım. on sekiz, yirmi dört, otuz. Ekokunu bulursak ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. Burada üçe bölüyorum. üç, bir, beştir. üçe bir de beşe böleceğiz değil mi? Yani sekiz çarpı dokuz çarpı beş, yetmiş iki çarpı beşten cevap burada üç yüz altmıştır. Bu bizim ekokumuz. Yani aslında üç yüz altmış dakika sonra bunlar aynı yan yana gelecekmiş. Hızlı koşan atlet hangisi arkadaşlar? on sekiz dakikada koşuyorsa o daha hızlıdır. üç yüz altmış dakika sonra kaç tur atmış oluyor? Bulmak için üç yüz altmış bölü on sekiz yapıyoruz. Yani yirmi tur atmıştır diyebiliriz. on beşinci soruda A, B, C'nin çarpanlara ayrılmış hali bu şekilde verilmiş. A artı B artı C'yi bulalım. Bu soruda aşağıdan başlayacağız. Bakın bir burada neymiş? beşe bölününce bir olmuş. Yani H neymiş arkadaşlar? beşmiş değil mi? Bir daha bakın üçe bölününce beş olmuş. Yani F ne olması lazım? on beş. Bakın aşağıdan yukarı doğru gideceğiz. Bakın yine F burada değişmiş. D iken F olmuş. Yani yine üçe bölünmüş demektir bu. Yani bu D neymiş? kırk beş. Buraya kadar gitmişiz kırk beş diye kırk beş. Bakın D olduğu için hepsini aynı kırk beş yazdım. A ikiye bölününce kırk beş olmuş. Yani A'yı doksan olarak bulduk. Buraya bakarsak B'ye bakın üçe bölününce ne olmuş? bir olmuş değil mi? Yani aslında B neymiş? üçmüş. Burada üç zaten ikiye bölünmediği için kalmış. üç, üç, üç olarak B neymiş arkadaşlar? üç. G bakın ikiye bölünmüş. Burada bir olmuş. E ikiye bölünmüş. iki olmuş. Yani E neymiş? ikinin iki katı. dört. Bir daha bakın C'de ikiye bölününce dört kaldığına göre iki katı nedir dördün? sekizdir. Bakın hepsini bulmuş olduk. doksan artı üç artı sekizden de cevap yüz birdir. on altıncı soruda A B C üç, D E'de iki basamaklı sayılarmış. Şu şekilde çarpanlara ayrılmış hali verilmiş A B C'nin. Bu denkleme göre, bu eşitliğe göre A B C'nin en fazla değerini bulalım. Bakın yirmi üçe burası. Zaten yirmi üçe bölünce bir yapmış. Y burada en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Bakın D E'nin en fazla değerini bulmamız lazım öncelikle. Y beş olursa asal sayılara bakıyorum. D'ye bakın iki basamak değil mi? yüz küsür olacak burası. Yani aslında iki basamaklı olmayacak. Bir küçük asal sayı hangisi? üç. Y üç olursa yirmi üç çarpı üçten bakın altmış dokuz. Bu neymiş? D E'ymiş değil mi? D E'yi altmış dokuz olarak bulduk. X arkadaşlar Y'den küçük eşitmiş. Zaten daha büyüğü olamaz. üç olabilir mi bakalım? üç olursa X altmış dokuz çarpı üçten bakın dört basamaklı sayı yapmıyorsa olabilir. Çünkü küçük eşit demiş. altmış dokuz çarpı üçten iki yüz yedi yapacak. Bakın her eşitliği sağlıyor. üç basamaklı X küçük Eşit Y. Bakın üç olduğu için direkt iki yüz yedi cevabını o yüzden rahatlıkla verebiliriz. on yedinci soruda rasyonel sayıların ekoku nasıl bulunurdu? Payların ekoku yani altı ile on ikinin paydalarında EBOB'u. EBOB beş ile yirmi beş. Burası arkadaşlar direkt on ikidir zaten. Şu ikisinin ekoku. Burası da bakın en büyük ortak böleni direkt beştir zaten. Cevap da on iki bölü beştir. on sekizinci soruda da rasyonel sayıların EBOB'u var. Bu nasıl bulunur arkadaşlar? Bakalım. EBOB öncelikle bakın şu şekilde yapacağız. iki ile on biri çarpacağız. Bunu e, ilk sayının payıyla ikinci sayının paydasını çarpıp bir de ne yapacağız? İlk sayının paydasıyla ikinci sayının payını çarpacağız. Yani beş çarpı altı, bunların EBOB'unu alacağız. Sonra bölü diyeceğiz. Ekok paydalar yani beş ile on bir. Burası nedir? EBOB arkadaşlar yirmi ikiye otuzdur. Burası nedir? Zaten direkt elli beş olarak yazıyorum aralarında asal olduğu için. Şurası da arkadaşlar bakın iki olacaktır. EBOB'unu aldığınız zaman EBOB'u iki olacaktır. Yani cevap da iki bölü elli beş olarak gelecektir. on dokuzuncu soruya bakarsak EBOB'la EKOK verilmiş bize, A diye bir değer var. Bu A için hangileri doğru bulalım. Öncelikle elimizde üç tane sayı var değil mi? yirmi dört nedir arkadaşlar? ikinin kübü çarpı üçtür. sekiz çarpı üç. otuz altı nedir? ikinin karesi çarpı üçün karesi de bir de A var. A'yı bilmiyoruz şu anda. Onunla ilgili yorum yapacağız zaten. Bakalım A hangi değerleri alabiliyormuş. Şimdi öncelikle EBOB on iki demiş değil mi? EBOB eşittir. on iki nedir arkadaşlar? ikinin karesi çarpı üçtür değil mi? dört çarpı üçten. Ekok'u bulalım. Şimdi üç yüz altmışı çarpanlarını şurada bir ayırayım. ikiye böldüm. ikiye böldüm. doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böleceğim beş, bir de beşe böleceğim değil mi? ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beştir. Yani ekok ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beşmiş değil mi? Şimdi arkadaşlar burada alt sınır A için EBOB olacak. Üst sınırda bakın ekok olacak değil mi? Üstleri düşünürsek şimdi A, bir kere A'da kesinlikle ikinin karesi çarpı üç olacak. A'yı şuraya yazıyorum. ikinin karesi çarpı üç olacak. Çünkü EBOB'ları üç sayının on ikiymiş. Yani on ikiye kesinlikle bölünebilen bir sayı olacak. Şimdi onun dışında başka ne yazabiliriz? Bakın ekok neymiş? Ekok çarpanda beş var değil mi? Bakın bu ikisinde beş olmadığına göre bir kere bu beş kesinlikle A'dan gelecek. Yani çarpı beş de kesinlikle olacak A'da. Şimdi geri kalanlara bakalım.
Bir de A ne alabilir arkadaşlar? ikinin karesi çarpı üç çarpı beş ya. A arkadaşlar ikinin karesi de alabilir. iki üzeri üç de alabilir. Bakın ekokta üst sınır. Bir de üç alıyor ya. üçün karesi de alabilir. üç alabilir. Bir de üçün karesi alabilir. Bunların kombinasyonunu kombinasyonu şeklinde ele alalım bakalım ne çıkacak. A eşittir. Bakın şurayı bir çizgi çekiyorum. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş alabilir. Şunu görmezden gelin bir, bunlar kesin olacak. A bir de arkadaşlar ne olabilir? ikinin karesini değiştirdim. ikinin kübü çarpı üç çarpı beş alabilir. Bakın üçü sabit bıraktım. Şimdi bir de üçü değiştireceğim. Şu kare olmayacak tabi. A eşittir arkadaşlar. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş alabilir. Şurada bir de karesi olabilir. Üst sınır çünkü kareydi. beş bakın hepsinde var gördüğünüz gibi. A bir de arkadaşlar bir de ikinin kübü çarpı üçün karesi çarpı beş alabilir. Bakın dört tane farklı kombinasyon şeklinde oluyor. Çünkü ikiden de iki tane, üçten de iki tane alabiliyor. Dörtlü kombinasyon oluyor sadece. Bakın zaten dört farklı değer alabildiği için direkt üçüncü şık yanlış olacak. Şunları bir bulalım. Burası nedir? dört çarpı üç çarpı beşten altmıştır. Burası nedir? sekiz, kırk, yüz yirmi. Burası nedir arkadaşlar? dört, yirmi, dokuz, yüz seksen. Burası da arkadaşlar bakın sekiz çarpı beş çarpı dokuzdan burası kırk, kırk çarpı dokuz üç yüz altmış yapacak. Bakalım en büyük değeri üç yüz altmış. Burası doğru. En küçük değeri yüz yirmi mi? Hayır. altmış da alabiliyor gördüğünüz gibi. Sadece şunları alırsa. O yüzden bu da yanlış. Yani cevap da yalnız bir şıkkıdır. yirminci soruda bu ifadelerden hangisi doğru diye bakalım tek tek. A ile B ardışık ise arkadaşlar bunu zaten bildiğimiz bir kural bu. Çarpımlarına eşittir A çarpı B ekoklarına yani. Şöyle düşünelim. dört ile beş diyelim. Bakın zaten birbirine bölünmeyecekleri için dörde beşe böleceksiniz. Ekokları da yirmi gelecek. Yani bir ifadesi doğru. Ardışık çift sayılarsa E B O B'ları iki midir? Mesela dörde altıyı alalım. Bakın E B O B'ları zaten ikiye bölünebilecektir. Bir tek başka hiçbir sayıya bölünmez. Burada ikiye üç kalacaktır. Neyi alırsanız alın arkadaşlar E B O B'ları iki yapacaktır. Bu da doğrudur. Ardışık çiftse ekoklarını bir bulalım. Nasıl bulabiliriz? Şimdi iki n diyelim arkadaşlar. X'e atıyorum A'ya iki n diyelim. B'ye de iki n artı iki diyelim. iki n demeniz daha sağlıklı çünkü ardışık çift sayılar diyor. Bunların ekokunu alırsak arkadaşlar ikiye böldüm. N burada n artı bir kaldı. N'e bir de n artı bire bölünecek. N, ekokları nedir bunun? iki çarpı n çarpı n artı birdir. Bakalım bu A çarpı B bölü ikiye eşit oluyor mu? Şimdi A neydi? iki n.
B neydi? Çarpı iki n artı iki bölü iki. Bakalım bu sonuç bunu verecek mi? Şurada çünkü böyle demiş. Doğru çıkacak mı? Zaten şununla şu sadeleşti bakın. ikiyi de şu tarafa atarsak iki çarpı n çarpı n artı bir oldu. Bakın ekokuna eşit oldu. Yani bu da doğrudur. Ekokla ekok A B A ise A B'ye tam bölünür mü? Bu da doğru arkadaşlar. Nasıl? Şöyle göstereyim. on iki ile dördün ekokunu düşünün arkadaşlar. Hatta şurada alayım. Direkt şunu dörde bölersek iki iki diye gitmiyorum hiç. Burada bir, burada arkadaşlar üç kalacaktır. Burada ne olacak? üç kalacak. Bakın on ikiye eşit oldu. Gördünüz mü? Direkt istediğiniz sayıyı alın. Mesela on sekize on sekize altı alalım mesela. Bölüyorum. ikiye böldüm üç. Burada dokuz kaldı. üçe böldüm bir. Burada üç kaldı. Bir daha üçe böleceğiz. Bakın iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz cevabı gelecektir. Yani bu da doğru. Cevap da arkadaşlar hepsi şıkkı. Yani E şıkkı.